Aydınlıktır. Ve son olarak diyorum ki akın var güneş. Ekrem Başkan'a sahip çıkmak, hukuka, cumhuriyet değerlerine, aydınlanma devrimlerine sahip çıkmaktır.
Değiliz dedik. Aynı bin dokuz yüz otuzların Almanya'sında. Ağzını açan, farklı fikir söyleyen herkes bu iktidarın hedefi. Soykırıma uğrayan, katliama uğrayan bütün mazlumları tekrar bir selamlayalım. Onlara yanlarında olduğumuzu söyleyelim. Suriye'deki Alevi canlarımıza buradan yürekten bir selam gönderelim. Onların yanındayız, onlarla birlikteyiz.
Dass ein Unrechtsregime, das eine Klein zwei
Am Mittwoch eine gemeinsame Erklärung abgegeben. Willkommen, besonders diejenigen, die von außerhalb kommen. Wir Kölnerinnen und der Tyrann İmamoğlu hat gesagt, kurz vor der Verhaftung, Zitat:
Görenler bilsinler ki bu ülkenin tüm güzelliklerini, değerlerini...
Wir wollen nicht tatenlos zusehen. Wir fordern Schluss mit der Kunst, tatenlos zusehen, wie er die Demokratie abbaut. Wir sind hier, wir sind laut und werden...
Faşizme karşı, karşı, omuz omuza. Sevgili yoldaşlar, on
Ein Kriegsverbrechen. Genau dafür werden sie nun abgesetzt.
Ein Unrechtsregime, das die Meinungs- und Redefreiheit abgeschafft hat. Ein Regime
Mutlu atan tüm güzel insanlar, hepiniz hoş geldiniz.
Bellidir. Bu faşizme karşı omuz omuza duracağız.
Ve Nevin Kamil Ağaoğlu'nun yürekten selamları ile kendim de canı gönülden selamlıyorum.
Hayır!
Ama kimsenin şüphesi olmasın. Türkiye laik bir hukuk devleti.